Haydi hemen kalkıyor İzmir, İzmir, Bursa, İzmir, acele edelim, hemen kalkıyor.
Üzeyir Osman'ın evi hangisi kızım?
Şurası teyze. Ne var?
Anan evde mi kızım?
Ana!
Kimmiş kız?
Ne bileyim ben, birisi işte, seni istiyor.
Evet.
Para getirdim. Konuştuyduk Osman Efe'yle.
Ha bildim bildim, mektubu geldi bu sabah. 4000 değil mi?
2500.
Oo, 4000 diye yazmaktaydı. Telegraf cevabı bekliyor benden.
Üstünü getireceğim, bir iki gün içinde. Vallahi billah getireceğim. Getirmeyecek olsam bunca parayı ne diye yakıp ziyan edeyim? İçi rahat etsin Osman Efe'nin.
Delikanlı birini mi bekliyorsun? Yo. Soracağın biri mi var? Hayır. Dikilip durma öyleyse hadi.
Mezarında rahat uyu babacığım. Öldürülenler için kısas farz olunmuştur.
Akşama geç kalma.
Peki, gecikmem.
Bir yere mi? Nereye?
Arkadaşlarla toplanıyoruz.
Onlarla mı?
Evet.
Bu saatten sonra?
Hı hı.
Gitme kızım. İçkili çalgılı, yalanlı dolanlı işlere sokulma. Eğlenceli görünür ama ışığa pervane eder insanı.
Benim kendime yetecek kadar aklım var.
Ağzında bal taşıyan arının iğnesi de vardır, unutma.
Halime gibi ben de başımı alıp gideceğim. Kurtulacağım dırdırından.
İlkin Halime, sonra Yusuf, şimdi de sen ha?
Ne oldu Yusuf'a? Aranız pek iyiydi.
Gelmedi bu vakte kadar. Yola düşmüş olmalı diyorum, korkuyorum. Yüreğim nasıl daralıyor bir bilsen.
Nereye gidecek ki yola çıkmış olsun? Şimdi gelir, merak etme.
Yalnız kalmaya mecalim yok bu akşam, nedense. Gitmeyi versen... Ben mi beceremedim bu işi? Yoksa çocuklar mı? Bunca yıl, şurada, gördün bizleri, duydun, bilmektesin. Ne yapacağımı deyiver. Şunu satacağım yarın. Nerelerde, kimlere satılır bilmem ya. Satıp Osman'ın parasını koşturacağım.
Kapı açıktı.
Hayırlı haber mi var?
Cevaplı telegraf çektiydim Osman'a. Olmaz diyor. Para hemen tamam olmazsa yapamayacakmış o işi. Hem de af rivayeti varmış.
Yusuf! Yanacak oğlum. İzmir'e gitmem lazım. Yusuf'u bulmam lazım.
Ne yapıp etsin, parayı bu gece tamamlasın diyor Osman.
Ben hemen İzmir'e gidiyorum Hazal Hanım. Sevabına şu kağıdı yazıver de kızım apartmana göz kulak olsun.
Harikasın Figen. Çok güzel.
Batı bunlar değil.
Ya hangisi?
Öğret biraz.
Nasıl da inandım sana. Allah'ım, ne deliymişim.
Sana hiç yalan söylemedim. Dün neysem, yarın da öyle olacağım. Asıl yalancı sensin.
Ben mi yalancıyım?
Evet. Pis bir böcekten başka bir şey değilsin sen. Zeminlerde, mahzenlerde, kapıcı katlarında yaşayabilirsin ancak. Kapıcının kızı. Bizim vardığımız noktaya asla ulaşamayacaksın sen. Boşuna debelenme.
Kapıcının kızı mı dedin? O gün gittiğimiz ev bunların değil miydi?
Hayır. Bu yalancı ailesinden utanan inkarcı bir maskara. O gün hizmet eden öz annesini tanımazlıktan geldi. Şimdi de kalkmış ahlak satıyor bize. Defol mahzenle!
Batınız buysa, batınız batsın!